Merhabalar arkadaşlar, Video Çeker Paparazi ARDA takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere fare işaretçi değiştirmeyi göstereceğim. Programımızın adı Cursor Fix. Size zaten indirme linkini vereceğim, alta sitesini vereceğim. Tek işaretçi değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mesela değiştirdim. Tek işaretçi değiştirebiliyorsunuz. Şeyi değiştiremiyorsunuz ne yazık ki. İşte efekt falan yapamıyorsunuz. Bunlar kullanılmıyor. Nedense bilmiyorum. Tek işaretçi değiştirebiliyorsunuz. Buradaki işaretçileri beğenmezseniz de işaretçi indirin kısmından bu siteye tıklayarak buradaki işaretçileri indirip siz de işaretçi değiştirebilirsiniz. Onları kullanabilirsiniz. Eğer bunları hiçbirini beğenmediyseniz, onları da beğenmediyseniz, kullanmak istemiyorsanız Windows varsayılan temasına tıklayıp normal işaretçi yapabilirsiniz. Ama çoğu kişi beğendi. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.